Merhabalar, ben Sabri Ugan. Karagümrük Galatasaray ve Fenerbahçe Kayserispor karşılaşmaları sonrasında aslına bakarsanız birçok futbol severin tahmin ettiği gibi gerçekleşti her şey. Fenerbahçe Kayserispor'u yenerken hiç zorlanmadı. Galatasaray deplasmanda olmasa da, yani deplasmanda olmasına rağmen deplasmanda gibi oynamasa da yirmi beş bin taraftarının önünde çok zorlandı. doksanıncı dakikada kurtardı galibiyeti ama şöyle bir durum vardı Galatasaray'da. Şimdi mesela Galatasaray bir sıfır mağlup duruma düştü. Ryan Mendes attı golü. Ama Galatasaray'da bir telaş, bir tribünden gelen bir negatif enerji, böyle bir şey hissedilmedi. Yani Galatasaray normal sıradan bir lig karşılaşmasını oynar gibi oynamaya devam etti. Fakat şöyle bir avantajı var Galatasaray'ın. Bir, görünen, görünen taraftan bahsediyorum. Bir, Barış Alper Yılmaz. Yani Galatasaray'ın şapkasından bir tavşan çıktı. Barış Alper Yılmaz. Hiç kimse Barış Alper Yılmaz'ın şampiyonluğa böyle katkı vereceğini tahmin dahi edemiyordur. Özellikle Mertens'e attırdığı bir gol var ki oyunu bırakmaması, kovalaması, mücadelesi, sürati, kafasını kaldırması, pası vermesi, Mertens'in de tabii ki o tam usta vuruşu cilaladı her şeyi. Bir, şapkadan tavşan çıkan isim Barış Alper Yılmaz. Bu maçın da adamı. Geriye dön. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, son on maçtır belki her maçın adamı Barış Alper Yılmaz. Çok büyük bir şans Galatasaray için. Bugün Galatasaray zorlansa da Karagümrük karşısında galip geldiyse bunu büyük oranda Barış Alper Yılmaz'ın enerjisine bağlı, bağlıdır. Bir, bu. İki, İhtiyarlara Yer Yok diye bir film vardı, hatırlar mısınız? İhtiyarlara Yer Yok. Bir ihtiyar bırak bastonla gezmeyi, otuz sekiz yaşında Mertens Galatasaray'ı o da aldı, son haftalarda taşıdı da taşıdı. Taşıdı da taşıdı, taşıdı da taşıdı.
Bu akşamın genel görüntüsü, çek fotoğrafı. Fotoğrafta iki isim parlayacak. Pırıl pırıl. Bir, Barış Alper Yılmaz, iki Mertens. Ama bununla beraber Galatasaray'ın genel çerçevesine baktığın zaman bir tarafta Karagümrük var. Karagümrük ne durumda? Düşmeme mücadelesi yapıyor. Pendik kazandı mesela, Hatay kazandı. Gaziantep kazandı. Herkes kazandı. İhtiyacı olan her takım kazandı. Buradan çıkartacakları bir puan bile Karagümrük'ü ligde tutacaktı. Yani ligde tutma umutlarını arttıracaktı. Galatasaray doksanda Berkan'la buna izin vermedi. Berkan'ın attığı gol de geçen hafta Icardi'nin kalabalık arasından vurup da o üç dört kişinin arasından gidip filelerle buluştuğu topa benziyor. üç Karagümrüklü'nün arasından geçti top. Kaleci de uzandı, başaramadı. Şimdi uzun lafın kısası. Nedir durum? Galatasaray şampiyon gibi. Neden gibi? Çünkü kupayla arasında sadece bir matematik var. Fenerbahçe Teknik Direktörü İsmail Kartal hep söylüyordu ya, matematiksel şansımız devam ediyor diye. Ha, şimdi işte o ters çevirelim. Matematiksel şansı Galatasaray bekliyor. Bir puan yetecek. Bir puan. Önümüzdeki hafta Galatasaray-Fenerbahçe karşılaşması belki bütün bir sezonun maçı olacak. Fenerbahçe sadece şampiyonluk için değil, aynı zamanda o karşılaşmaya prestij için çıkacak. Yani Galatasaray'la arasındaki karşılaşma Fenerbahçe açısından bu anlamda da önemli. Galatasaray mı? Matematik hesabı yapacaktır. Bir puan şampiyonluğu orada kutlaması demek. Fenerbahçe ne istiyor? Fenerbahçe şunu istiyor. Gideceğim, Galatasaray'ı orada yeneceğim. Sonra Konyaspor'dan aynı galibiyeti bekleyeceğim. O zaman ne oluyor? O zaman Fenerbahçe iki maçı da kazanırsa, İstanbulspor maçını da kazanırsa ikili averajda öne geçeceği için şampiyonluğa ulaşacak. Fakat bu ihtimal ne kadar? Tartışma bu. Bu ihtimal ne kadar? Yani Galatasaray iki maçı da kaybeder mi? Zor maçlar, kabul. Fakat Galatasaray bu noktaya kadar getirdiği şampiyonluğu verir mi bu saatten sonra? Soru bu. Şimdi bir futbol sever olarak ben isterim ki son haftaya kadar mücadele devam etsin. Fakat oyuna bakıyorum, Galatasaray'a bakıyorum, Fenerbahçe'ye bakıyorum. Bu Galatasaray'ın belki önümüzdeki hafta, hadi diyelim ki büyük sürpriz oldu. Sürpriz şundan dolayı, iki takım arasında oyuna baktığın zaman Fenerbahçe'nin oyununun Galatasaray'a göre biraz daha geride olduğunu görüyorsun. Fenerbahçe belki arayışlarında doğruyu buldu sonunda. Mesela Djiku'yu orta sahaya çıkardı. Çok da orta sahaya sertlik getirdi.
Dzeko yerine Batshuayi ile başladı. Batshuayi de golünü attı. İyi de oynadı Batshuayi. Tadic bir parça daha kıpırdandı. Ama buna rağmen bak mesela Fenerbahçe dünya kadar çuvalla pozisyona giriyor. Attı bir, iki, üç. O yüzden söylüyorum oyun anlamında mesela e, bahsin risk analistleri de göreceksiniz bu karşılaşmada Galatasaray'ı favori olarak çıkartacak. Fenerbahçe'nin galibiyetine daha yüksek oran verecek. Çünkü görüntü bunu gösteriyor. Hadi diyelim ki futbolun o sürpriz dediğimiz unsuru gerçekleşsin ve Fenerbahçe önümüzdeki hafta kazansın. Son maça kaldı. Galatasaray'ın son maçta şampiyonluğu bırakacağını tahmin etmiyorum bir futbol sever olarak. Mantığım da böyle söylüyor. Galatasaray önümüzdeki hafta Fenerbahçe karşılaşmasını kaybetmez ve şampiyonluğu kutlamaya başlar diyor. Benim görüşüm bu yönde. Fenerbahçe bu şampiyonluk mücadelesini Sivas'ta bıraktı. Hani Sivas'a gelene kadar çok mental yorgunluğu da oldu Fenerbahçe'nin. Bunu zaman zaman sizinle paylaştım. Fenerbahçe kazanıyor tamam ama hem fiziksel yoruluyor hem mental yoruluyor. Şimdi geldik son iki haftaya. Ama biz gözümüzü zirveye diktik. Galatasaray mı Fenerbahçe mi? Onun cevabı belli oldu gibi. Büyük ihtimalle Galatasaray. Hani o futbolun mucize dediğimiz unsurunu bir köşede bırakıyorum. Galatasaray alır o bir puanı ve şampiyonluğu kucaklar. Ama düşme potasına bak, inanılmaz. Muazzam. Bu akşam Galatasaray'da özellikle mesela Abdülkerim Bardakçı'nın bir parça geride kaldığını gördük. Sanki Okan Buruk'un biraz daha çabuk değiştirmesi gerekiyordu ama skora baktığın zaman kazanan haklı mıdır? Haklıdır. Çünkü biraz bilgiye ihtiyacımız var. Davinson Sanchez'in ne kadar oynayabilecek durumda olduğuna dair. Onun dışında Galatasaray'ın çok eleştirecek bir yanı yok. Çünkü hani şu var, mağlup duruma düştüğü zaman bile bu maçı kaybetmeyecek gibi oynuyor Galatasaray. O izlenimi veriyor. Belki de sezon boyunca en büyük avantajı buydu. Şimdi bir bakayım neler yazıyorsunuz. Ona cevaplar vereyim. Ondan sonrasında da bakalım. Cihan, Ömer, Rasim, Never Lost Hope. Gece yayını yok arkadaşlar. yirmi üçte T G R T Haber'de stüdyoda futbol yapacağım. Arkasından bir buçuk gibi falan yola çıkar, havalimanına geçeceğim. Artık eve dönüyorum. Bu gece yayın yok. Alper Keçe, Serpil, Serpil Sezer. Bugün iyi başlamadık oyuna diyor. Evet, iyi başlamadı Galatasaray ama buna rağmen Yine de pozisyonlar buldu mu Galatasaray Karagümrük karşısında? Buldu. Dünya kadar pozisyon buldu. Dünya kadar demeyeyim de dört beş pozisyon buldu. Yani zaten kazanacakmış gibi oynuyordu ama Karagümrük'ün golü gelince şöyle bir küçük kafalarda acaba sorusu oluşmadı değil. Çünkü Karagümrük aç, puanı aç, düşüyorlar adamlar. Bu uğurda kupadan vazgeçmişler. Galatasaray doksanda bu şansı vermedi Karagümrük'e Berkan'ın golüyle. Bu da oyunu bırakmaması, yirmi beş bin taraftarının desteğini alması, şampiyonluğun bu karşılaşmada Fenerbahçe'ye daha fazla ihtimal getirmeme isteğiyle birleşince Galatasaray bu işi kotardı. Kemalettin'e sevgiler. Bu yayın saati çok iyi diyor. Bu yayın saati şundan dolayı iyi. Şimdi maç bitiyor. Maç bitince ben neredeyim? Stüdyodayım. Yerde buldum. Stüdyodan yayın yaptığım zaman problem yok. Ama evde olursam o zaman e, T G R T Haber'e yetişemiyorum. Maçın hemen arkasından. Aslında biraz daha erken girebilirdim ama hazırlıklar falan yapmam gerekiyordu. E, çocuklar uyumuyor bu saatte normal zamanda. Problemim o. Turgay Önel, Barış Alper, Sacha Boey'un çalıştığı özel ekiple çalışıyor. Gelişimi hiç de sürpriz değil kardeşim. Çalışan kazanır. Ayrıca Mertens'i de unutmayalım. Kelime bulamadım nokta. Mertens'i unutmadım. Abi sadece çalışan kazanmaz. Herkes çalışınca olur o zaman. Yeteneğin varsa o yeteneğini disiplinle birleştiriyorsan ve çalışıyorsan kazanıyorsun. Barış Alper'i bu anlamda kutluyorum. Ben şunu soruyorum. Çalışan kazanır, öbürleri çalışmıyor mu o zaman abi? Öbürleri çalışmıyor mu? Ama Barış Alper'de bir, bir şey var. Ee, bir cevher var. Tamam mı? Onu işleyeceksin. İşliyorlar işte yavaş yavaş. Hangimiz tahmin ediyorduk sezon başında Barış Alper'in bu role soyunacağını? Galatasaray'ın kahramanı olacağını. Serpil, Galatasaray alıştırdı bizi, hiç eyvah demedik, inancımız tamdı diyor. Biraz önce Galatasaray taraftarı için anlattığım şey bu. Galatasaray taraftarı hep buna inanıyor zaten. Haftaya iki kupa stada gelir mi diye Faruk soruyor. Bunun için bilgiye ihtiyacım var. Onu muhtemelen Ali Naci Küçük gelsin öğrenirim. Ama yüksek ihtimal gelebilir de tabii ki. Ya da özel bir kupa töreni düzenlenecektir. O özel kupa töreninde alacaklardır. İki kupayı da, hem kadınların kupasını hem erkeklerin kupasını, bilmiyorum. Ee, Mustafa Dilek sevgiler. Hatay Spor'da Rıdvan Dilek, e, Mustafa e, Dilek bir Hataylı. Hatay Spor'da Ankaragücü karşısında hayati bir galibiyet aldı.
Volkan Demirel'in bırakmasından sonra böyle acaba ne yapar diye düşündüğümüz Hatayspor Ankaragücü'nü iki bir mağlup etmeyi başardı. Lige tutunuyorlar onlar da ama önümüzdeki hafta mesela acayip maçlar var. Biraz sonra söyleyeceğim. Alt sıralarda özellikle tabii. Ee, Mustafa Dinçer, çok teşekkür ederim. Fethi Çakmak, zor oldu ama üç iki bitti diyor. E kolay olmayacaktı, belliydi o. Beyaz <laughs> gömlek yakışmış diyor. Teşekkür ederim. Ee, on der on, üç dört gün önce Gaziantep Karagümrük'ü yener ve Karagümrük düşer demiştim. Hala dediğimin arkasındayım. Bence Karagümrük düşecek. Şimdi görüntü onu gösteriyor. Ona bir itirazım yok şu anda. Görüntü onu gösteriyor. Çünkü Gaziantep Futbol Kulübü de bugün Gaziantep Futbol Kulübü Adana'ya gitti. Adana deplasmanından çok farklı bir galibiyetle döndü. Ben galibiyeti normal karşılardım ama bu kadar farkı hiç beklemiyordum doğrusunu isterseniz. Ömer Gülüm'ün düşüncesi aslında her şey ortada. Galatasaray bugün yenilseydi yine vermezdi şampiyonluğu der. Ahmet Kocaman, bence Galatasaray stres yaptı. Bu yüzden çok fazla yakın markaj yapmadı. Fenerbahçe maçı böyle geçmez ama Galatasaray Allah ne verdiyse basacaktır her topa düşüncesinde. on der on. Bakalım senin düşüncen gerçekleşecek mi? Onu göreceğiz. Sabri abi aslında ee, biz yüz beş puanla kapatırız ligi ve bir elli yıl daha böyle olmaz diyor Never Lost Hope. Turgay Önel, tabii ki herkes çalışıyor da kaç oyuncu özel fizyoterapistlerle delice çalışıyor. İşte onu anlatmaya çalışıyorum ben de. Herkes delice çalışsın o zaman Turgay abi, sadece çalışmakla olmaz bu iş. Önce bir içinde cevher olması lazım. E Kerem de çalışsın o zaman. Bak düşüşte bir düzenlensin, bir toparlansın. Çalışmayınca Avrupa seviyesine gelemezsin. Doğru söylüyorsun. Ama ben şunu, şunu ifade ediyorum. Diyorum ki hiç kimsenin beklemediği bir aşama kaydetti Barış Alper Yılmaz. Mesela sen Arda Güler'i ilk seyrettiğin anda bu adam Real Madrid'e gider diyorsun. Ama Barış Alper'i ilk seyrettiğin zaman bunu rahatlıkla söyleyemiyorsun. Şimdi söylüyorum. Şimdi diyorum ki bir sene daha böyle çalışmaya devam etsin. Biraz daha tecrübe kazansın. Avrupa'nın en iyi takımlarında geniş kadroya en azından rahatlıkla girebilecek kapasiteye sahip bir adam. Eyvallah Hüseyin Turan, çok teşekkür ederim. Kaya, ne diyorsun? Fenerbahçe'nin Ali Sami Yen'de olası bir hezimet yaşaması durumunda Ali Koç başkan adaylığını hala sürdürür mü? İhtimaller üzerinden konuşmayalım çünkü bana soru soruyorsunuz. Mesela ben Ali Koç değilim, Ali Koç'un yerinde değilim. Ne düşünüyor, etrafı ona neler söylüyor bunu bilemem. Ama ben mesela kişisel olarak eğer kendime ifade etmişsem ve demişsem ki ben şampiyon, ben bu kulübün başında olduğum sürece bizi şampiyon yapmayacaklar, bir daha da aday değilim demişsem, üstelik güçlü bir Başkan adayı da çıkmış olmasına rağmen Saadettin Saran hala başkanlığa devam etmeyi düşünüyorsam bir bildiğim var demektir. O bildiğinin ne olduğunu bilmiyorum. O yüzden bana sormayın bunu. Önümüzdeki hafta Galatasaray çıksın, o sizin söylediğiniz farklı galibiyeti alsın, ondan sonra bakalım ne yapacak. Onu bilemem. Zaten ben başlangıçtan aday olmazdım. Onu anlatmaya çalışıyorum. Coşkun abi ligin altı üstünden daha heyecanlı olacak. Doğru. Kesinlikle öyle. Ee, ne diyorsunuz başka? Haftaya şampiyonluk turunu atıyoruz inşallah diyor Ali Köklü. Öyle gözüküyor. Yani şöyle gözüküyor. Ne olursa olsun önümüzdeki hafta ben Galatasaray'ın Fenerbahçe karşısında kaybedeceğine çok ihtimal vermiyorum. Futbol bu. Olabilir ama mantığım öyle diyor. Mantığım öyle diyor. Bakalım ne olacak? Ama işte asıl önemli olan şey şu. Acayip bir şey var. Bak şimdi önümüzdeki haftanın maçlarına bak. Söylüyorum. Zor, zor maçlar. Beşiktaş Hatayspor. Hadi bakalım. Beşiktaş Hatayspor. Hatayspor için final maçı. Gaziantep Fatih Karagümrük. Gaziantep Fatih Karagümrük. Ligin altında bir başka final. Kaybeden gider. Zor tutunur diyelim. Başka. Kayserispor Konyaspor. Of of of. Bak şimdi. Aslında biraz eksik yaptım bu işi. Şöyle. Buraya gelmeden önce sizin bir ligin alt sıralarından haberdar olmanız lazım. Şimdi kırk bir puanlı Kayserispor var. Bak kırk bir puanlı Kayseri. kırk puanlı Konyaspor. otuz dokuz puanlı Ankaragücü. otuz sekiz puanlı Gaziantep. otuz yedi puanlı Fatih Karagümrük, Hatayspor, otuz altı puanlı Pendikspor. Yani otuz altı puanlı Pendikspor ile, hadi orayı bırak, otuz yedi puanlı Fatih Karagümrük, ligin ateş hattının son sırasında otuz yedi puanlı Karagümrük'le kırk puanlı Konyaspor arasında bir galibiyetlik fark var. Sıkıntı Kayserispor'u da kapsıyor artık. Kayserispor'da sadece dört puan uzaklıkta düşme hattından. Hemen şimdi merak ettim Kayserispor'un kalan karşılaşmalarını. Bir ona bakayım. Kayserispor kırk bir puanda kaçla bitirir acaba? Kayserispor, Konyaspor, Sivasspor, Kayserispor. Allah! Sivasspor, Kayserispor o maçta acayip olacak şimdi. Ee, o kadar çok e, kırılma maçı var ki önümüzdeki hafta. Hangi birisini söylesem e, eksik kalıyor bir tanesi. Mesela onlardan bir tane biri Ankaragücü Pendikspor. Pendikspor'un yendiğini düşünsene. Of of of.
Ve Samsunspor Alanyaspor. Samsunspor bu akşam elde ettiği galibiyetle e, şey geride bıraktığımız hafta aldığı galibiyetle rahatlamıştı. kırk iki puanda. Onlar bir rahat. Rahat. Fatih Karagümrük, Hatay, Pendik en tehlikeyi yaşayan takımlar. Gaziantep Futbol Kulübü ki önümüzdeki hafta söylediğim gibi Gaziantep Karagümrük maçı final maçı. Gözler o karşılaşmada. Tabii ki Ankaragücü Pendik maçını da unutmuyorum. Çok zorlu karşılaşmalar. Hatayspor için de kırılma maçlarından bir tanesi. Beşiktaş deplasmanı tutunmaya çalışıyor Hatayspor'da lige. Evet arkadaşlar, durum böyle gösteriyor. Tekrar sizin yazdıklarınıza dönüyorum. Ee, Ahmet Kocaman, Kerem'in elindeki telefonu biraz kenara koyması gerekir. Futbol dışındaki her konuya dahil olmaya çalışıyor. Futbolcuysan işini yapıp evine gideceksin diyor. Ben konudan uzak kaldım. Bu konuda yorum yapamayacağım. Burak Duman, abi seni seviyoruz diyor. Teşekkür ediyorum. Orhan Coşkun, Derrick Köhn'ü kim getirdiyse Allah onu bildiği gibi yapsın. Asla Galatasaray'ın sol beki olamaz diyor. Derrick Köhn için. Görüş böyle. Ankaragücü Pendik maçı var abi diyor. Son hafta Pendik Gaziantep. Allah, maçlara bak. Gaziantep'in maçlarına bak. Yani Gaziantep son iki maçta bir puan bile alabilir. Sıfır puan bile alabilir. Böylesine zor maçlar. Yani bugün Adana'dan getirdikleri galibiyetin ne kadar değerli olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Mertens ve Barış sarı kart görmüş olsaydı geçen hafta bir, yüzde bir milyon bugün mağluptuk diyor. E, zaten Galatasaray'ı galibiyete taşıyan iki tane isimden bahsediyorsun. Bir tanesi Barış Alper, bir tanesi Mertens. Bu akşam çok iyi iş yaptılar. İnşallah Fenerbahçeli futbolcular diyor, bizimkileri tahrik etmezler de güzel bir maç olur. Ali Köklü'nün düşüncesi bu. Artık bilmiyorum. Fatih Okuyucu, ben geldim, beğendim diyor, sağ ol. Orhan da Okan Hoca Abdülkerim'e nasıl bu kadar dayandı hayret diyor. Davinson'un suçu ne? Evet, Davinson'un ikinci yarı başlarken e, Abdülkerim Bardakçı'nın yerine oyuna girmesi kimseyi şaşırtmayacaktı. Orada haklısınız. Ben de aynı şekilde düşünüyorum. Ve e, skor tahmini tutmadı abi, senin dediğin gibi zorlu bir maç oldu ama kazanmayı bildik. Stres yapmadık yine. Ee, Ömer Gülüm, Ahmet Kocaman, sana kocaman sevgiler gönderiyorum.
Peki. Siz kendiniz artık aranızda konuşursunuz onu. Arkadaşlar bugün yayını bitiriyorum şimdi. Artık yavaş yavaş ben gideyim. Stüdyoda futbolun hazırlıklarına bakalım. Neler konuşacağız bu akşam? Onlara bir bakayım. Şangay'dan selam gönderiyor. Hasan Samet, Hasan Samet Taş'tan. Şangay hiç görmediğim ama merak da etmediğim bir şehir. Biraz anlatsana ya Şangay'ı. Çok kalabalık ve çok geceleri özellikle ışıklı olduğunu tahmin ediyorum Şangay'ın. Ben kravatı bağladığım zaman bitirmiş olacağım yayını. Varsa eğer sorularınız elbette sorularınıza da cevap veririm. Bu arada kravat nasıl bağlanır? Şöyle bir tur attırıyorsunuz. Arkadan geçirip şöyle alıp, evet. Fena olmadı galiba değil mi? Sonra ayarlıyorsunuz. Şangay harika, gelmelisin diyor Hasan. Tamam. Kravat rengi süper diyor. Peki. <laughs> Teşekkür ediyorum. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Beğeni tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Aynı zamanda yayını, linkini kopyalayıp sosyal medya hesabınızda paylaşın. Mesajlar yazmayı, mesajlar göndermeyi unutmayın. Yarın akşam Allah nasip ederse görüşmek üzere. Hoşça kalın.